Kardeşim gel buraya.
Neredesin lan sen?
Sen benim kırmızıyı çalmıştın değil mi? Al sana kırmızı.
Bölge temiz.
Bot mu geliyor? Gelsin. Gelsin bot gelsin.
Gaza gelmişim. Baktım ama göremedim. Aa burada.
Ananızı arvadınızı sizin var ya.
Lili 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 lili.
Siz kimsiniz lan? Gel buraya gel. Ha, adam olun lan. Ha.
14836 to the 9.
Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün ormanda Olaf oynuyorum abi. Farklı o demişsiniz. Alın size farklı o. Sejuani'nin içinden geçmeyen oyunda o gün neydir lan? Onun dışında moruk yayınlarda her oyun sonunda 400 RP veriyoruz. Sen bu izlerken ben canlı yayında olacağım. Yine böyle action for action eğleniyoruz. Beklerim. Onun dışında her yayında moruk 3 tane falan 400 RP veriyorum. Arada YouTube'a da yapalım. Bu videoda abi 2 tane 400 RP veren bir günlük çekiliş olsun. Yoruma sihirden içkini yazmayı unutma. Kanala abone olup zil açabilirsin. Zil açmak sana kalmış ama açarsan tatlı olur moruk. Onun dışında yoruma sihirden içkini yazıp işte videoyu beğenmen gerekecek. Durum şartlar bu şekilde. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Bu arada arkadaşlar sesim öncekine göre sanki ananın.
Hırsız bu çocuğu, fare suratlı namussuz.
Ya arkadaş Seju. Yaktım çıranı oğlum. Sen kimsin lan? Benim kırmızımı çalıyorsun. Ha oğlum sen kim lan? Şşş. Hayırdır abicim, hayır sen ne cesaret benim ormanıma girip benim kırmızımı çalıyorsun lan.
Sen beşilnikli maymun, ben 18 ülkenin köyün muhtarı, toprak ağası, para babası.
Bana bir yazsın o. Beni bir gaza getirsene. Bana bir yazsana bana. Beni bir gaza getir çocuk.
Beni bir gaza getir.
Bana bir şey yaz. Üçlere de olamadım sana. Senin olan ben beklesem bekle. Kardeşim Gromp'un da bir kırmızıya bir mavi bir şey. Bence çok var şimdi buradan topa çıkan bir dur bakayım. Kardeşim voli bro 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 keke.
Lav, şipas, kekeler, serçave.
Gir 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 gir. Mükemmel bir tataysın. Devam et ama girmeye devam et aslanım. Niye kaçıyorsun adamdan? Al.
Senin baban nasıl seni evlat diye sevmiş, öpmüş. Bundan evlat olur mu ya?
Sizi bana parayla mı yolluyorlar lan? Lan gelsene voli.
Babanın avradını s**erim senin bak.
Aklını aldım voli.
Şimdi sen naneyi yemedin mi?
Adamların aklını aldım voli, aklını aldım. Sen çekirdek çitle orada be. Yavrum benim, sen kimle dans ettiğini sanarsın be. Karşı takım. O Seju'nun o flash'ına flash atacaktım. Elim gitti ama refleksim yetmedi moruk. O zaman çok daha güzel bir görüntü olacaktı. Ha? Siz kimsiniz lan? Kırmızımı çalarsınız oğlum benim. Ha, adam olun, adam olun, aklınızı alırım böyle. Ha, ya kes. <laughs> Nasıl sinirlendi? Sevdiğim moruk, başlayalım başlayalım. Ha yavrum gel gel.
Bir daha geleceğim sana. Bekle aslanım. Arkadaşlar durum şartlar bu şekilde, asla kimseye taviz vermeyin, içinden geçin. Ben şimdi double buff'ı almışım, alttaki Yampiri'ye çökerim derken bu benim Yampiri'yi almış herhalde. Çok güzel bir detaysın sen. Yampiri de duruyor. Ananı arvadını Yampiri'ye geliyor. Şuradan yakalar mıyım? Flash'ı dök bunun.
Gene geldim babana değil mi? Babasız yapamıyorsun sen.
Ne haber? Naber? Lan geberdin lan gene. Ha, şş. Kardeşim konuşsanıza. Aa, çarı çok sevdim. Oğlum arada farklı çarlar oynamak gerekiyormuş. Dur, çar çok zevkli bu. Kardeşim şunu alayım hemen bir bot geliyorum bot. Bakayım botta durum ne? Botta durum fena değil. Şuradan bir ejder girelim bakalım. Serisinden ejderi de temizledik mi? Üf. Aynen bak şu an çaldınız beyler. Buradan bir tane daha yeseydim ben nasıl olurdu be.
Kanki Sönmez bana aşık oldu kanki.
Sen ne konuşursun ya?
Oynayayım mı? Ah be, bir tane daha vurabilsem be. Abi ölme ya. Ay cana bak, 22 canda kalmış. Kardeşim gel buraya.
Neredesin lan sen?
Sen benim kırmızıyı çalmıştın değil mi? Al sana kırmızı. Bot mu geliyor? Gelsin. Gelsin bot gelsin.
Gaza gelmişim. Baktım ama göremedim. Aa burada.
Ananızı arvadınızı sizin var ya.
Lili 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 lili.
Siz kimsiniz lan? Gel buraya gel. Ha, adam olun lan. Ha. Evet öldüm geldim, kırmızımı alıyorum moruk, tekrar karşı ormana gireceğim. Hiç bıkmayacağım şu karşı ormana girmekten. Neden? Çünkü o benim kırmızıyı çaldı. Ya. Kardeşim Garen ben sana ne dedim? Geliyorum moruk. Geliyorum moruk. Geldim moruk. Girsene şuna moruk.
Kulağına senin yumruğu vurdum mu yere sereyim seni.
Şuradan alalım derken öyle flash atıp kaçarsın. Kardeşim helal et. Attım bir mızrak ama oraya. Garen nasıl kaçtın lan öyle? Aa, topukların vurdu lan. Topuklu ayakkabını düşürdün lan. Ha. Geleceğim oğlum. 12'den sonra Cinderella gibi bulacağım 45 numara ayağını. Takacağım sana topuk. <laughs> Bazen bir şey diyeyim mi? Bu kafayı ben bile anlamıyorum abi. Şu videoya başladığım zaman, videoya başlayınca bana bir şeyler oluyor, nasıl satayım. <laughs> Düşünsene. <laughs> Realde böyle takıldığımı <laughs> adam bir şey diyor. Lan oğlum. Vallahi kavga, her an kavga ederim anasını satayım. Aa manyağa bak, bu sefer yaktım oğlum çıranı diyeceğim. Gene skillim var ya. Oo koş. Oo ne yaptın lan? Şifaniye basıyorsun lan, heyecana geldim moruk adam. Moruk yanlış tuşa bastı herhalde. Flash mı atacaktın acaba? Baba şurayı bir temizleyelim. Ne diyor? Syndra Olaf gelmeyecek sana. Geliyorum aşkım, ayıpsın. Hemen geleyim bayım. Enter.
Vur kuleye güzel kardeşim. Yar bu kuleyi. Kızlar ne oluyor da dur dur dur, hemen destek ekip geliyor arkadaşlar. Bir dakika bekleyin, Mesut komiser olay yerine intikal etmekte. Nani nani polis Emre geldi moruk. Oy çok güzel attın. Baba ulti basmak istemiyorum şu anda. Arkadaşlar ultisi yok Sejuani'nin. Bakayım şöyle bir Q atan bakayım ben sana. Aa manyağa bak, ne yapıyorsun lan?
Çocuk intihar etti moruk.
Sizin aklınızı alırım oğlum, aklınızı aklınızı.
Aklını alırım, gece yatak odalarına gelirim. Ben de böyle bir delikanlıyım, anlatabiliyor muyum?
Şuna bir Q atalım. Tutmadı. Şimdi tutacak ama istediğin yere kaç.
Bakın ortalık kan gölüne dönüşmüş. Ayıp tam. Benim vurduğum adama vur ayıp tam.
Baba ne oldu?
Elimize verdiler.
Bu arada canlı yayın linki yoruma sabitlediğim linkte olacaktır arkadaşlar. Siz onu alır mı almaz mı? Alırım almaz mı? Ne olacak? Bence çok çok kararsız, çok ortada bir maç lan. Çok ortada bir vs lan. Yok değilmiş. Ay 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 yapamadı, vuramadı, kıyamam çana lan ay. Gidiyor bak. Evet tekrardan mavimdeyim arkadaşlar. Arkadaşlarının ne? Kardeşim vur şimşeği inlesin. Seju botta mavisi kırmızısı boşta. Kardeşim sen onu ölme, Fizz kayıp, Fizz de topa çıkmış. Çok güzel, ben de buradan bir bot, tekrar bir bot yaparız derken Xerath adamı öldürdü. Çok güzel. Çok güzel. Hemen geliyorum, o adamın affı yok orada. O adamın barınma hakkı yok orada.
Bundan sonra böyle moruk.
Bak şimdi sana neler yapıyorum. Ne oldu? Ne oldu? Adam bana karşı yapabileceği hiçbir şey yok. Hayvanı görüyor musun Olaf'ı? Ne duruyorum ne gidiyorum ne geri vites var. Evet ilk kan kulesini de aldık derken adamlar vadi aldı. Ben buradan bir tur daha iterim kardeşim, geleni geçin ayıpsın.
Sen ne yapıyorsun lan kımıl?
Abi ben bilmem ne şeyini... Ya s**m abi de çıktı.
<laughs> Ne güzel dojladım lan. Yanlışlıkla baltayı alırken. Çat. Baba bu itemi aldıktan sonra ne alacağız biliyor musun? Bir tane bakayım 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 bakayım. Ayakkabı alalım böyle. Sonrasında ne alacağız? Hemen ölmemek için, can çalmak için bunu alacağız. Devam. Profesyonel oyuncular böyle yapıyor. Baktım. Geldim arkadaşlar. Tut aşkım onu. Çok güzelsin. Çok güzel bir detaysın. Sen de böyle bir Q tutturam diyeceğim. Tutturamadım ama kaçacak hiçbir yeri yok. Kardeşim ne oldu? İçinde biri mi var? Yok. Kimse yok. Sakin sakin sakin.
Geldin mi? Ananla moruk Mezopotamya yaylalarında saz çalayım, aşk türküleri söyleyeyim.
Sen gel buraya şimdi. Al onu al onu. Hiç sıkıntı yok. Ben niye yavaşlıyorum? Hani ben durdurulamazdım? Hani ben durdurulamazdım? Niye yavaşladım abi? Bu nasıl durdurulamaz? Kalista ne yapsın oğlum? Kalista'ya niye şey yapıyorsun lan? Ha? Baba çok deli çarı ya. Yemin ederim aşık oldum bu çara. Evet ejderimi aldım. Botta bizim adamlar öldü. Mecburen gidemedim oraya çünkü ejderdeydim. Şunu alalım hemen bir bota yardıracağım oradan. Kardeşlerim geliyorum. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Ha? Şimdi naneyi yemedin mi?
Lan niye flash attım? Allah çarpsın. Yanlışlıkla. Abi kahretsin. Abi kahretsin. Ama abi nasıl attım flash? Lan oğlum çarpa basacaktım. Yanlış tuşa basmışım. İkisine birden basmışım daha doğrusu. Kardeşim hadi bir fight çıkarın da girelim be. Fight istiyoruz be. Fight fight fight. Kuleyi mi savunacaksınız yarım saat ulan? Fight verin bize fight. Hadi abicim itelim burayı seri bir şekilde adamların üstüne devam edelim. Bak minyonlar geliyor Tristana'cığım, bombayı koyuyorsun. Olay sende bitiyor. O adını arvadını çok güzel attın. Üf, o da tutuyordu neredeyse. Ben orada mıyım lan? Ha. Devam arkadaşlar. Oy öldü o çocuk. Tamam o çocuk gitti zaten. Hayatını kararttım o çocuğun. Ona da bir Q atayım. Bakayım asist masist bir şey gelsin. Aldım onu da aldım. O çok kule altında. Şu kuleyi alalım. Adam ölüyor lan, adam öldü be. Tüh be, kuleye gitti adam. Tamam şimdi devam arkadaşlar. Sen al bakayım bunu, alamazsın çünkü sana büyük gelir kardeşim. Kafan kadar balta. Yine boş yapıyor ogün. <laughs> W mu veriyordu benim ya? Ne veriyordu ya? Kule kimde? Kule yok artık. Kimse de değil kule. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun sen, gel. Gel gel gel. Ay cana bak şunun ya. İnanamıyorum ya. Hemen burayı itelim abi. Açalım burayı bir. Aç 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 aç. Açabileceğiz mi? Açabilecek miyiz? Açtık. Açtık. Kaç. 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 Atma mızrak. Bana mızrak atma bana. Sana ne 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 ne. Olmadı. Tamamdır abi. Ejderimizi de aldık. Geliyoruz. Geliyoruz. Kardeşim sen burayı bir itin abicim, böyle böyle itin, tamam mı? Ben de bir bota gideyim diyeceğim de bota gitmeye bile gerek yok. Devam. Al kuleye aslan parçası. Hiç sıkıntı yok. Al kuleye aslanım. Ben bir Q atam. Bak ulti bastırma bana çocuk. Bak bana ulti bastırma bak, yaklaştırmıyorum adamlara, hiç sıkıntı yok. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Tamam tamam kaçtım. Ben kaçtım. Tristana ne durumda bizim? Ya arada gittim, arada kuru fasulye oldum gittim. Bu çocuk da oyun bitirmeye çalışıyor. Bak biz oradan şey yapıyoruz. Bu da oyun bitirecek burada. Akıllı bıdık. Gelmiyor. Ama hepsi bana vurdu ama güzel tankladım. Ah bir de skill atmayı başarsa çok şey yapacak da. De of. Ah. Güzel kardeşim, çok güzel çaldım, hakkını helal et. Abi buradan itiyoruz ama buradan nasıl itiyoruz? Bak gene gitti Syndra topa ayrı kittirme yapıyor. Kendini Z sanıyor adam. Allah'ım ya Rabbim ya, çocuk beni deli edecek ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Coştu ya.
Oğlum niye flash atıyorsunuz ya siz ya? Bıktık ya. Onun arvadanı ne yapıyorsun oğlum sen, kafayı yemişsin. Yemin ederim kafayı yemişsin ha. Vur bari kuleye vur. Kantakla kuleyi. Manyak hastası ya, ruh hastası ya. Gelişe bak. Güzel kardeşim, ulti bana söker mi lan? Söker mi oğlum ulti bana lan? Aa sen de mi geldin? Gel keseyim gel. Gel lan buraya. Kaçabileceğini mi sandın oğlum benden? Flash mı atacaksın? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Beni mi keseceksin? Ne yapıyorsun? Hayırdır? Tüm tuşlara basıyorum. Üstüne sağ tıka bıraktım be. Gir güzel kardeşim, hiç sıkıntı yok. Devam edelim. Devam edelim. Şu adama bir girin bakayım. Niye bana vuruyor bu kadar her şey? Bana niye bu kadar vuruyor her şey? Kim vurdu bana öyle? Kuleye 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 kule bana vuruyor. Kaç. Kaç. Çok temiz. Bak o adam geliyor ama ben o adamı keserim. Hayırdır yani moruk. Şu yamana yok. Tamam sen de çok güzelsin. What talking about? Vur babam, vur babam. Buradan bir beyaz atam. Vur keke vur. Vur inlesin vur. Tak bir döndüm, item de bitti. Üf. Sayın arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Bizimkiler bottan itiyor. Ben geldim buradan. Hurra! Olan olan kralınız gel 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 kral. Gel kral gel. Gel sen gel ulan gel. Gel sen de gel ulan. Gel oğlum gel. Ona sordu. Gel ulan gel. Ölmem oğlum ölmem. Ölsem bile dirilirim lan. Ha. Yavrum benim penta attı adam be, atamadı be. Ben de ben çalam. Hop. Ay babana. Durum şartları bu şekilde arkadaşlar. Hayvan gibi güçlüyüz. Ve sen bu videodan çıkarken ben canlı yayında olacağım. Kesinlikle bekliyorum. Efsane muhabbet, montaj, oyun. Montaj yok pardon, oyun. <laughs> Canlı yayında nasıl montaj yapayım? Evet, durum şartları bu şekilde. Videodan çıkarken hoşuna gittiyse şu an beğenmişsin. Bakar mısın sevinirim. Ve abone değilsen abone olursan sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.
1, 4, 8, 3, 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch? 1, 4, 8, 3, 6 to the 9.
Bir abone olun lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?